Beraber Free Fire oynayacağız. Çok komik olacak. Lütfen sonuna kadar hiç ilerletmeden izleyiniz. O zaman ben de geçeyim hemen. U I A U I A I U I A I O. Evet arkadaşlar, karakterim bu. İsterseniz oyunda istek atın, beraber oynayalım arkadaşlar. Şöyle saçlarım kıpırdıyor böyle kıpırdayınca. Neyse koş koş koş. Neyse ben atlayıp geleyim buraya. Yuhu, atlıyorum. Burada çok adam var arkadaşlar. Ben o yüzden hep buraya geliyorum. Visa diye bir yer yazıyor. Biliyorsunuzdur. Bunu herkes oynamıştır kesinlikle. Neyse iniş yapalım. Oo, tam karşımda silah var. Ne arkadaşlar, bir dakika. Oo, iyi silahmış. Lan oha ya, oha, daha yeni indim. Heh, ben öldürdüm sonunda. Can şeyi varmış, can şeyi. Şu pompalıyı da alalım arkadaşlar. Bakalım bu nasıl sıkıyor. Yok ya aga, bu kötü sıkıyormuş. Eskisini alayım eskisini. Bin daha çok. Bin. Ay bin kat daha iyidir. U i a u i a i. Kore kızlarıyım oyunda. Bakayım. Aga ölüyorum aga. Arkadaşlar ben hemen geliyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar geldim ama kaybettim ben. Neyse kaçıncı olmuşuz bakalım. on yedinci olmuşuz. Çüş. Yani gerçekten çüş, on beş ne? Daha dün birinci oldum. Allah Allah. Neyse çık. Ya tamam bir oyalama aga. Çık. Bu arada benim o sarı kıyafetli kızdan var bu arada ama giymiyorum ben onu. O i a, o i i. Abone olun arkadaşlar. Bakın hayvanım üzüldü abone olmayınca. Neyse oyuna başlayalım. O i a, o i a. Kediye benziyorum bu arada. Bakın şu bende var, şu sarı kız.
Ding ding ding. Aga gel aga, seni ben bir yumruklayayım. Uy uy uça. Çakal. Çakal seni. Böyle geberirsin. Beni tavayla dövme. Bana tavayla vurdu daha demin. Şimdi herkesten önce atlamak istiyordum ki atlayamadım. Birinci kulübüme öyle bir şey yazıyor arkadaşlar burada. Ben buraya geliyorum çünkü burada hiç kimse yok. Rahatıma bakabilirim yani. Yani burada tavan olmaması çok iyi abi. Hemen öleceğim. Her oyuna girişimde zız zız diyor ya. Biri bana mı sıkıyor ya? Bana mı öyle geliyor? Allah gerçekten sıkıyor şu an. Gel lan buraya çakal. O i a o i a i o ya i a i a m m ş I g O aga çok iyi. O bombalı bombalı. O i a o i a i. Kaç kaç kaç. Adam vuruyor. Demek buradaydı ne çakal. Ya şu abi adam kurtarayım seni gebertirim böyle. Siyahlar hiç işe yaramıyor bendekiler. Ben en iyisi şunu alayım. Şu parayı da alayım. Paramı arttırmam gerekiyor arkadaşlar bu arada benim. Siz de bu şu alttan abone ol tuşuna basar mısınız lütfen? Aga. Sıkıyorlar aga. Aga kaç kaç. Dur kaçmaya düşünüyorum. Aldım, kaç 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 kaç. Ana. Gördüm adamı. Gel lan buraya çakal. Ben hala orada sanıyorum. Ezik sanki ulaşamayacağım. Başın büyük dertte adam.
Aga adam kaçmış korkusundan. Bana bulaşanın hali duman olur aga. Bana bulaşanın hali duman. Ay çok korktum. Gel buraya, geber geber. Geber seni gebertirim. Kaskı takmışım ya. Çok çirkin görünüyor. Oyunda sadece hayatta kalmam önemli. O i a o i a i. Lan biri sıkıyor. Biri sıkıyor. Kimsin lan sen? Bana bulaşanın hali duman demedim mi lan ben? Kim sıkıyor lan bana? Kim sıkıyorsa geberteceğim onu ama. O i a yüzemiyorum. Yüzemiyorum. Aga çok güzel. Bakın. O i a o i a i o i a i a o i a o i a i o i a i a o i a. Drone bana yer gösterdi. Lan benim şeylerimi bitirmiş. Aga bir sıkma lan. Vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma. Mermim bitti. Kolayca sıkarım vururum. Seni gözlüğümü çöper birden gaza basarım. Ya bu da mı aga? Tavayla döverim seni böyle. Git öl bakayım. Uuu, şuradaki silahı alayım ben ya. Zaten kalmamıştı silahım ya. Bu muydu? üç yüz tane olan. Aga bunlar çok güçlü ama ya. Bu olsun. Evet. Şimdi bir kişi daha vuruyor. Dayağınızı yemek mi istiyor?
Aga bu ne? Öleceğim lan. Canımı azalttın lan. Oha oha oha. Evet, evet arkadaşlar, ben döndüm ama yerimi değiştirdim. Çünkü daran al al böyle sıkışık bir yer oluyordu arkadaşlar yani. Anladığınız gibi Free Fire oynayanlar için söylüyorum. Aga in in. Şimdi adam sıkıyor. Sen demek bana sıkıyorsun. Aga saklan. Arkadaşlar adam beni vuruyordu. Neredeyse siz de gördünüz. Ama çok korkunç bir şeydi daha. Heh. Adam gördüm. Adam görüldü. Adam görüldü. Lütfen sağ sola kullanmayın inşallah. Ya aga öleceğim şimdi. Bunu da harcadıkça harcayacağım işte. Yani bu benim bir tasarımım. Yani herkesin bir tasarımı olmalı bence. Mesela yüz, yüz abone plaketi. Ding ding dıkşın dıkşın. Dıkşın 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 dıkşın. Aga daral çok küçülüyor ya.
Heh, bir de silahımın bitmesi eksikti. Ya bitik ama aga. Aga aga. Bu da bitik. Şimdi ben ne yapacağım, alacak mı? Tencere yemek yaparım. Sana bir gözlüğü çarpsın. Tam zamanında geldin küçük kutu, küçük kutu. İçinde ne varsa alayım. Bu bir de almalıyım arkadaşlar bu odada. Çünkü silahım yok oyunda. O en iyisi. Ya aga bir adam çıksın karşıya, ne vurayım ben? Taş mı vurayım? Adam gerildi. Arkadaşlar ben kazandım, birinciyim. Long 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 long. Ki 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 ka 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 kırı kırı rak rak rak. Ki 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 ka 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 kırı kırı rak rak rak. Arkadaşlar çok güzel. Bakalım. Altılım. Altılım oldu. Şimdi lobiye dönelim bakalım kaç liram olmuş. Ben size söyleyeceğim bana hemen arkadaşlar. Ya tamam aga, tamam tamam. Bu ikinci turumuzdu. İkinci turda çok güzel kazandım. Yani çok iyi oldu. Benim için iyi bir oyun bence. O. altı bin altı yüz yetmiş üç. altı bin altı yüz yetmiş üç. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. yüz abone olmak istiyorum artık. Lütfen abone olun. Lütfen ama lütfen. Görüşürüz.